Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün P K X'de şey yeşile basmadan evime gideceğiz. Bye. Basmadın değil mi kız? Değil mi? Ay. Ay. Nereye tıkladım? Hem seviyeye tıkladım. Değil mi ya? Hı, unuttum. Ben bu arada bunu bilmiyordum. Biraz yeni oyuncu. Yani sayılır. Sayılır. Değmedim bakın. Durun. Bir kere değme hakkım olsun. Aa. Hadi bismillah. Aa, kolaymış. Şu. Şöyle hop. Abicim P K X'de bu ne? Ha! Tabii ki bastık. Kaybettik. Eğer sizin de böyle şeyler gelmesini istiyorsanız yorumlara adınızı ve kodunuzu yazmayı unutmayın. Görüşürüz.